Bir tarihtir Bursa. Yaşayan bir tarih. Geçmişten bugüne açılan bir kapı. Uzun bir köprü. Nice ruhlar geldi geçti karşıya, niceleri karşıladı yeni gün doğumlarını. Hepsi gün batımına kadar bu şehirde kaldı. Bir candır Bursa. Güneşten beslenir, geçmişiyle soluk alır ve geleceğin düşüyle uykuya dalar. Bazen sıcaktır, bazen soğuk. Bazen sessiz, bazen kalabalık. Ahenktir, renktir. Asırlar kadar yaşlıdır ve bugün doğmuş kadar genç. Hoşça kal noktasıdır Bursa. Yeni gün doğumlarına merhaba demek için.